Yılın girişimci iş kadını ödülü var sırada. Lojistik, imalat ve sağlık sektöründe yönelik yaptığı girişimlerle birçok insana istihdam sağlayan, özellikle sağlık turizminde başarılı işlere imza atan ve yakın zamanda Afrika ülkesi Gabon'da yeni bir klinik açarak başarılarını da devam ettiren GÖZAL Grup Yönetim Kurulu üyesi Mehtap Gözal'ı yılın girişimci kadın ödülünü alması için sahneye davet ediyoruz efendim. Ödülü vermek için de Mustafa Üstündağ'ı sahneye davet ediyoruz, kendisi buradaysa eğer ve kabul ederse. Ama yok galiba. Yavuz Bey, siz takdim edeceksiniz.
Ben efendim şey yapayım.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Mustafa Üstündağ taklidi hiç yapmadım ama <laughs> biraz çalışmam lazım. Buyurun efendim.
Ben bir konuşma yapmak istiyorum.
Tebrik ederim. Buyurun efendim, mikrofonumuz hazır.
Buyurun, mikrofonu hemen vereyim size.
Prodüksiyonumuz şahane.
Buyurun.
Öncelikle iyi akşamlar herkese.
Biraz mikrofonu kaldırabilirsek şöyle. Evet.
Öncelikle bu organizasyonu düzenleyen organizasyon komitesine çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü bana layık gördükleri için. Bu benim hayalimdi ve ben şu an hayalimi gerçekleştiriyorum. Bunu bir ekibimle gerçekleştirdim ve onlara çok teşekkür ediyorum. Bütün ekibime tek tek. Ve ayrıca da buradan kardeş kıta Afrika'ya seslenmek istiyorum. Bonsoir, Excellences, Mesdames et Messieurs. Je dédie ce prix à la belle Afrique. Merci pour la confiance et le soutien. Merci.
Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Tebrik ediyoruz.
Çok çok bir fotoğraf istiyoruz sizinle de. Çok mersi. Teşekkür ediyoruz.